Evet arkadaşlar, şimdi level birin kodlama kısmına geçeceğiz. Ee, burada şöyle bir Game Controller diye bir boş obje oluşturdum. Ee, buradan Game Controller'dan bir tane script ekleyelim. Adını da Game Controller koyalım. Enter'a biraz sert bastım herhalde. Bizim ne, neye ihtiyacımız var? Bizim bir buton listesine ihtiyacımız var. Bunun ismi harfler olsun. Geçelim alta. Public text objesine ihtiyacımız var. Bunun adı ne olsun? Yazı alanı desek. Bu da yazı alanı olsun. Bir de bize ne lazım? Doğru kelimelerin listesi lazım. Hangi kelimeleri doğru kabul edeceğiz? Public Game Object pardon. Bir de Ax Object. Bir de private diyelim. Yine string türünde. Buna da seçilen harfler diyelim. Şimdi burayı tekrar anlatacağım ben size. Şu e, oyunumuza gelelim. Ne diyor? Text ve button'ı tanıyamadım diyor. Evet, tanıyamadı. Çünkü biz buraya bunun kütüphanesini yine eklemedik. Using Unity Engine nokta U I C T R L S yapalım. Şu an hata vermemesi lazım.
Evet. Bakın script'in altına neler geldi? Harfler geldi. Diyor ki harfler ne? Neye basarak biz harfleri bulacağız? Dedik ki biz butonlara tıklayarak. O zaman dedi at buraya hangileri ise dedi. Atıyorum. Sırası önemli değil. Hepsini atın yeterli. Yazı alanı. Yazdığın harfleri nereye çıkaracağım dedi. Buraya. Doğru kelimeler hangisi diyor. Dur şuna bir gelelim. Doğru kelimeler hangisi? İki tane kelimemiz var. Aks. Bunları büyük yazalım ki sonra yanlışlık olmasın. Ve kas kelimeleri. Sonra kas kelimesini bildiğinde bu obje açılacak. Aks kelimesini bildiğinde bu obje açılacak. Bu kadar basit. Bunun dışında başka bir şey, e, yani buraya eklenebilecek başka bir şey şu anlık yok. Biz bunları sadece işlevsel hale getireceğiz. Ee, başka biz şimdi burada mesela bir private var, bir de public var. Niye bura private, bura public? Bu private olamaz mıydı? Olurdu. Mesela bunu da private yaptığımı düşünelim. Control S diyelim. Bu neymiş? Mesela axe object'inin, bakın şimdi bak gördünüz mü? Axe object burada gitti. Public yaparsanız buradan da erişebilirsiniz. Private yaparsanız sadece bu kod sayfasında bununla ilgili işlem yapabilirsiniz. Kod ile işlem yapabilirsiniz. Biz bunu public yaptık. Neden? Çünkü diğer oyunlarda, diğer level'larda falan da kullanacağız biz bunu. Orayla oynama yapacağız. O yüzden public yaptık biz bunu. Private ise burada olan burada kalır mantığıyla dışarıdan erişime kapalı. Bunu mesela dışarıdan e, erişime kapattık e, ve eksik yazmışız bunu. Seçilen harfler diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. E, iki de tırnak yapıp noktalı virgülle kapatacağız. Çünkü seçilen harflere biz e, herhangi bir şey buradan yazmıyoruz. Orada kullanıcı kendisi harflere tıklayarak yapıyor. Şimdi Control S diyelim. Bir sonraki videoda da devam edelim biz buna. Çok fazla sıkmayalım. Şu anda en azından ne öğrendik? Public ve private'ı öğrendik. Ee, buton eklemek istersek public, public e, buton da diyebilirdik. O zaman ne yapardı? Sadece bir tane bize, bize liste halinde ver dedik. E, çünkü birden fazla ekleyeceğiz dedik. O yüzden o şekilde yaptım. Mesela text'i de biz aynı şekilde list text yazı alanı diye e, şeklinde yapsaydık. Hatta yapalım.
Bak. Yazı alanında birden fazla text gelecekti bize. Gördünüz mü? Yazı alanı diyor. Ekle, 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 ekle. Liste olarak verecekti bize. O yüzden burada sadece bir tane text bizim için yeterli, liste istemiyoruz. Mesela list yerine diyelim ki float diyelim. Float yazdığımız zaman gördünüz mü? Burada harflere kapalı. String yazdığımız zaman orası harfler açılıyor. Veya beş nokta beş, bakın sıfır nokta iki, sıfır nokta yirmi iki, bakın bunları yazabiliyoruz. O zaman ne olacak bakalım. Sadece integer kabul ediyoruz oraya. bir nokta iki bakın kabul etmiyor. Mesela nokta tuşuna basıyorum, kabul etmiyor. Veya sıfır nokta bir noktalama kabul etmiyor. Etmiyor. Buraya biz ne yapıyoruz? String yapıyoruz. Bu zaten iki tane game object ekledik. Buraya şu şeyi string yaptık değil mi? C T R L S yapalım. Bir sonraki videoda da devamını yapalım bunun. Şimdilik görüşmek üzere.